Bütün gün çok gerildim, çok sinirlendim. Erdoğan'ın götünün kılıyım diyorsun teyze, ayıp ayıp. Ayıp, ben de Müslümanım, beş vakit namaz kılıyorum. Benim kocam müftü, biliyor musun sen? Ki birinin götünün kılı olmak ne demek kadın, ne demek? Hele de koskocaman bir adamın. Senin oğlun yok mu? Senin kızın yok mu? Damadın yok, kocan yok mu ya? Bize bize bir de utanmadan ahlak dersi veriyorsunuz. Gezi'deki çocuklara iftira atıyorsunuz. Yok efendim seviştiler, yok efendim işediler oraya, yok efendim bilmem ne. Ben gittim gördüm, ben Türk'üm, Türk bayrağı için ölürüm. Erdoğan istifa et. Ben namaz kılan bir insanım. Senin için beddua ediyorum. Müslümanlık senin tek elinde değil, biliyor musun? Kesinlikle değil. Ayıp ayıp. Benim kocam müftü diye sesini çıkaramıyor. Şalvarla dolaşıyor. Hayır efendim. Ben şalvarlı bir adamla evli olmak istemiyorum. Ben gayet Türkiye Cumhuriyeti'nde medeni toplum, medeni Türk toplumu istiyorum. Gayet de kot pantolon giysin dolaşsın. Hayır. Niye size yalakalık olsun diye. Onu da boşayacağım. Allah belanı versin senin.